Evet, babuşlar. Europa Universalis 4'te, daha doğrusu Turkish Universalis 4'te Marmara ile Türkiye Cumhuriyeti'ni kurma serimize kaldığımız yerden devam edelim. Marmara ile değil daha doğrusu İstanbul'la başlamıştık. İstanbul'la Marmara'yı kurmayı başardık ve Marmara ile burayı toparlamaya çalışmaya devam ediyoruz. Oo! Kastamonu'nun askerleri benim isyanımı mı bastırıyor? Arkadaş Kastamonu'da ufacık kaldı. Çok fena ya. Republic Tradition'ım aslında oldukça yüksek. Yani aynı adamı tahta geçirmem konusunda hiçbir sakınca yok diye tahmin ediyorum. Ve şu paralı askerleri bir salalım. Paralı asker kullanmamıza gerek yok. Şuradaki paralı askeri salamamamızın sebebi de Kastamonu'da asker olmasından kaynaklı. Oh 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 oh. Ne kadar kötü etkinlikler geliyor öyle ya. Şimdi askerlerimizi bir geliştirelim. Topçuların gücünü arttıralım. Ve birazcık corruption ödemeye alışsak iyi olur sanki. Ama full ödeme be. Ya da şu an ödenmez abi. Şu an elleme. Şu an artabildiği kadar artsın. Legalizme ilerlemeye devam. İzmir'e saldırmamıza ne kadar süre var? 3 sene var. Denizli'ye saldırmamıza ne kadar süre var? Denizli'ye saldırmamıza 6 sene var. Hatay'a saldırmamıza 5 sene var. E tamam. Birazcık bekleyelim. O ara isyanları falan keselim. Ondan sonra... Oh tamam, admin puanım yok yeterince. İsyanlarımızı keselim. Birazcık kendimize gelelim. Manpower'ımız falan biriksin. Sonrasında İzmir, Denizli. Zaten İzmir'le Denizli müttefik, muhtemelen birbirlerini savunmaya gelirler. İzmir Savaşı, Denizli Savaşı. Ardından Hatay Muharebesi. Ki Hatay üzerinden bir tur daha Denizli'ye saldırmış oluruz. Yani hem İzmir Savaşı'nda Denizli zarar görür. Hem Hatay Savaşı'nda Denizli zarar görür. İyice Denizli'yi ufaltmış oluruz. Peki Eskişehir'e saldırabilir miyim? Evet, Eskişehir'e İzmir'den bir sene sonra saldırabiliyorum. Anladım. Pekala, şöyle buraların korunu sağlamaya devam edelim. Ve Son Diyok iyi yayınlar babuş demiş. Teşekkür ederim. Son Diyok'cum desteğin için sağ olasın. Umarım keyifli güzel zaman geçiriyorsundur. Adana ile Ankara müttefik değil. Adana ile ben müttefikim. Kayseri ve Malatya. Yani Ankara burada birazcık ortada kalan taraf oluyor. Ki Ankara önümüzdeki büyük engellerden biri ya.
Buraları neden şey yapamıyorum acaba? Çünkü admin puanı yeterli gelmiyor. Üstelik admin advisor'ım olmasına rağmen ya. Adamım admin olmasına rağmen. Merhaba, hoş geldin, hoş geldin kardeş. Normalde Ankara'nın isyancılarını kesmeye pek sıcak bakmam ama burada bana daha çok zararı olacağından dolayı o isyancıları bir kesmek istedim. Abi bu arada çok güzel paramız yok mu? Hakikaten çok iyi paramız var ya. Ve overextension düştü artık. O overextension'dan dolayı isyancı falan çıkmaz artık. %67'de hiçbir şey olmaz. %200 civarına katlanabildiysek %60'da hiçbir şey olmaz. Zonguldak isyancısı mı? Hangi bölge o? Sulhut. Suhut pardon. Suhut. A-o. Bir saniye. Oraya en yakın ordumu yıllarca sonra götüreceğime neden 13 gün içerisinde bir tane paralı asker götürmüyorum oraya? İsyanı kontrol etmesi için. Merhaba, gel buraya. Senin eskiden çölde geçen bir oyun vardı. Ticaret yapıyordun. Onu bayağı seviyordum. Bedevi gibi bir şeydin. Adını unuttum. Aslında güzel seri olur eğer bulursan. Karavandan bahsediyorsun. Karavanı 15 bölüm oynarız kankam. Ayıp ettin. Sondiyokçum çok teşekkür ederim desteğin için bu arada. Sağ olasın. Katıla çok güzel seri olur 15 bölüm. Amasra isyanı. Onu da keseriz. Askerlerimiz yanımızda. Manpower da birikiyor. Hele biriken para zaten. Biriken para göt düşüren cinsten. Ama hala bitmedi mi şu korlama işlemleri ya? Peki İzmir'e saldırmaya ne kadar var? İzmir'e saldırmaya daha 2 sene var. Bekle. Şu askerleri bir konum aldırayım. İzmir'le beraber Denizli'ye de savaş açacağım için. Şurada bir yerde dur. Sen de burada dur. Sen de burada dur. Gemiler ne alemde? 60 gemiye upgrade lazım. Şunu da şey kendi bastı. Yapay zeka kendi bastı. Kazara kendimi bir kere observer moda aldım. O ara aldı yardırdı. Abi bu arada hiç para vermeden corruption'ı bu kadar azaltabilmemiz mükemmel bir şey değil mi ya? Dur para çok ver hepsini corruption'ı bitirsin.
Bir tane şuraya adam getir. Bütün isyanlara koştursun. Ve son yok. Aynen. Karavan demiş. Olur kankam olur. Hatta şey yapayım. Seni kırmayayım. Kastamonu'nun isteğini red mi ettim? Sinop, Yozgat, Giresun. Anladım. Kastamonu, Tokat. Kastamonu orayı halleder de. Ama bir de onunla mı uğraşacağım ya? Benim müttefike ihtiyacım yok. Adana ve Antalya var ama onlara da ihtiyacım yok. Yani icabında onlar da şey yapabilir. Müttefiklikten çekilebilir. Hiç baymaz beni. Şuraya bir gel bakalım. Aa, kankacım karavanı sen de izlersin zaten. Samed Güngör Live kanalına her gün yeni bölüm gelir. 15 bölümün tamamını tek seferde katıldan izlerler. Sen katılmasan bile karavanın bütün bölümlerine live'dan ulaşırsın. Her gün saat 12'de. Evet, bir sene var savaşımıza. Adana bana harita sat diyor. Nerenin haritasını satmamı istersin? Nereyi bilmiyorsun acaba? Allah'ım sonunda. Corruption'ı bitirdik. 50 yaşındaki adama da iyi para bastım. Aferin sana. 50 yaşındaki adama bayağı iyi para bastım abi. Kendimi tebrik etmek istiyorum. Adam 50 yaşında usta. Advisor. Yani şunun şurasında birkaç senelik ömrü var ve ben adama dünyanın parasını baydım. Manufactories binalarına abanmaya devam edeceğim. Zaten benim gelir dağarcığıma, gelir çerçeveme erişebilecek biri olduğunu zannetmiyorum ya. Baktığın zaman 445 goldluk bir gelire sahibim. Bana en yakın Ankara'nın geliri 137 gold. Ve aynı zamanda ordusal bağlamda baktığımız zaman da evet yani tartışmasız yenilmez güç biziz. Ama diğerleri de ortadan kalksa hoş olur be. Evet, İzmir Savaşı için birazcık daha bekleyeceğiz. Ardından İzmir'le beraber Denizli'nin de işini bitireceğiz. Admin puanlarını onun için saklıyorum açıkçası. Ya orayı şey yapmam. Estate'lemem. Orayı da estate'lemem. Ya aslında Bartın'ı estate'leyebilirim. 4'te 4 sonuçta. Ama burası da bir dukat veriyor be hocam. Kesin o benim parayı bastığım advisor öldü değil mi? Hayret. Hayret, ben dedim parayı bastım o adam ölecek kesin. Maşallah gelen etkinlikler çok iyi ya. Neyse bir turluğuna borca girilir, o kadar da önemli değil.
Ama sanırım admin'e fokuslansak iyi olacak. Ve bununla beraber September, October, November, December. Tamam, birkaç ay içerisinde İzmir'e savaş ilan edebileceğiz. Alp'im hoş geldin, teşekkür ederim. Baskın niye benim alertimde çıkmıyor ya? Alp'im hoş geldin, teşekkür ederim. Ben bazen böyle dalıyorum abi, kusura bakma ya. Evet, benim ekran göstermiyor baskını. Evet, Alp'im gelmiş abi. Alp'im hoş geldin, teşekkür ederim. Benim alert niyeyse bozuk ya. Allah razı olsun abi, sağ olasın. Vallahi aynı şekilde. Hadi bakalım, şurada İzmir'le Denizli'nin işini bir bitirelim. Nereye gidiyorsun o 11K'yla? Neyse, ben seni avlamaya geleceğim. Hoppacık. Peki kilit yiyor musun? Vallahi kilit yiyorsun. Tamam. Orada senin bir canını okurum. Buraları 24K olarak bölebilirim bence ya. Oo. Öteki de üstüme kafa atmaya geliyor. Harika. Şu Kuşadası'nı da bir kuşatalım. Ve Alp'im Oğuz Kemerli'ye subscriber'lık hediye etmiş. Oğuz, ilk ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Alp'im senin de kesene bol bereket. Sağ olasın. Hadi şu büyük gemi sayısını 50. Light ship'i de yüzleyelim. 270 gemi olacak. 30 bu, 60 da bu. Yo, 170, 270 mi olacak? Bir saniye. 100 bu, 50 bu, 150. 130. 150, 180. 60 daha 240. Benim kafa niye gitti? Evet, sanırım böyle oldu abi. Sanırım böyle 250 birimlik bir donanmaya erişebileceğim. Ya benim kafa bir şey oldu. Benim kafa ani bir yandı. Azıcık ben merkantalizm kaybederim ya 1000 dukat para için. Hiçbir sıkıntı yok.
Aa, Beyaz Erken sana da çok teşekkür ederim raid'in için. Hoş geldin. Merhaba. Şurada ordumu bölebilme şansım var mı? Ya da dur bir saniye. Ordumu bölmeden evvel Pamukkale'yi kuşatma şansım var mı? Buraların kale miktarını birazcık sıklaştırmak lazım anladığım kadarıyla. Evet, İzmir'in elinden Kuşadası'nı da aldık. Diğer topraklarını da kuşatalım yavaş yavaş. Aynı adamı tekrar tahta geçir. Tamam. Şuradan ilerlemeye devam. Ya en nihayetinde kale falan kuşatamadıkları için isteseler de yüksek bir war score'a sahip olamayacaklar. O yüzden bizim açımızdan hiçbir sıkıntı yok. Her türlü yattan aşağı. 12-12'de bölebilirim aslında İzmir tarafında. Ama Denizli'nin işini bu kadar çabuk bitirmek ne yalan söyleyeyim hoşuma gitti ya. Buraya geliyorsun değil mi? Kilit yesene. Kilit ye. Tamam, hamleyi geri alamıyor artık. Orada topladığı paralı askerleri de bir talan duman edelim diyecektim ki. Talan duman edemiyorum. Niye? Nereye gidebilirsin ki? Ha, Denizli ordu ayakta olduğu için şey yapacak. Sıkıntı çıkartacak, anladım. Dur bakayım, iki orduyu bir araya getirelim. Merhaba. Bekle, iki ordu bir araya gelsin. Geri kalanların icabına bakarız zaten. Burada bir 24 eksik diyecektim. Tamam. İsyancıyı keseyim önce. Sen orayı istesen de hızlıca çökertemezsin. Teşekkür ederim beklediğin için. Eyvallah.
Abi ben işgal edene kadar bu arada çok fazla asker basıyorlar ya. Bir K bir K mahvediyorlar beni. Görüşürüz. Şimdi Denizli. Şu dışarıdan topraklarını bir ver bakayım. Tamam. Bu kadar bizim için yeterli. Zira bir de Hatay üzerinden savaş başlatacağız. Samros hoş geldin. Evet yeni başladı Beyaz Erken. Spoiler mahiyetinde olacağını pek zannetmiyorum. İzmir Savaşı'nı başlattık. Bir 2-3 sene kadar ilerledi oyun. İzmir Savaşı'nı başlattık. İzmir Savaşı'nın ardından zaten işler şekillendi. Yani İzmir'le beraber Denizli geldi. Şimdi hani niyetim şu şekilde. Denizli'yi burada bir tur dövdüm. Toprak aldım. Bir de Hatay'a savaş ilan edeceğim. Hatay üzerinden Denizli'yi bir tur daha döveceğim. Zaten bu adamları iyice içime aldım. Bu arada Adana ile Antalya arasında bir savaş başlamıştı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Adam resmen Antalya'yı komple almış ya. Yani şu an benim dikkat etmem gereken en önemli güçlerden biri Adana. Ankara ve Adana. Şimdi hiç yok yere overextension eksisi yemeye gerek yok. O yüzden ne yapalım biliyor musunuz? Şunların bir claimlenmesini bekleyelim. O ara İzmir'i komple siege'lememe gerek var mı? Yani zaten basabildiği kadar paralı bastı bence o. Şöyle Menteşe'ye doğru ilerle. Sen de bir şuraya çık. Nereye kuşatıyor? Aa, bu arada 250 birimlik gemi hazırlanıyor ha. Ya Ankara'nın benim için de toprağı olmaması lazım. Oo. Baya baya iğrenç bir görüntü bu arada ya. Çok fena. Burada eksi yemeden durabileceğim bir yer yok mu? Ya da en azından yukarıda bir yerde. Yok, sanırım yukarıda bir yerde eksi yemeden durabileceği bir alan yok ya.
Şöyle bir hızı 5x'e alalım mı hızlıca? Şimdi 5x'in olayı ne? O kadar hızlı ilerleyecek ki oyun. Claim'ler anında bitecek. Ve eyvallah. Bunun neticesinde ben de İzmir'in tamamını alabileceğim. Umuyorum ki. Aa, güzel. İzmir tamamıyla bizim topraklarımız arasına katıldı. Gayet güzel. Yalnız tabii bir K bir K isyancı grubuyla uğraşmak pek hoş değil. Sen şuraya doğru ilerle, ben bunu buraya getiririm. Gel buraya. Nereye uçtu o? Puanlarımı boşa harcadığımın farkındayım. O yüzden hemen şöyle bir military puanlarına development basayım. Geriye 500 kalıncaya kadar 500 küsür. Sonrasında aynı şeyi şöyle bir diplomasi puanları için yapalım. Güzel. Diplomasiye de neredeyse 500 kaldı. Şimdi Hatay Savaşı zamanı. Hatay, Ankara, zaten Adana ve Kayseri ile savaşta. Tamam. Şimdi şu yönetici beyefendiyi al bakayım bir buraya. Adam nereye kayboldu? Gemileri de kullanmadı. Adam nerede? Bir saniye. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Adana ile müttefikliğimi de salıyorum. Yani zira hiçbir müttefike ihtiyacım yok benim. Yapabileceğim her şeyi kendim yapabilirim. Kimseye askeri geçiş de vermiyorum. Bundan sonra vakit yargılama vakti. Oğlum Hatay'daki orduma ne oldu? Bak bu burada. Bu burada. Bu burada. Bu burada. O burada. Abi Hatay'daki ordu arada yok oluyor.
Şimdi Hatay üzerinden Denizli'ye bir daha saldıralım. Lan nereye God Religion ya? Al. Babaannelerine de küfür ettim. Kimseyle müttefik olmuyorum. Eskişehir'e dalabilir miyim? Bence çok da güzel dalarım var ya. Hem Eskişehir'i alırım. Hem Kastamonu'yu bitiririm şurada. Ki Kastamonu'nun iki toprağı kalmış zaten. Oğlum Ankara Kastamonu'ya çok fena saldırmış ya. Admin adamı ver bir tane. Orduyu Eskişehir'e sevk edelim. Şunu da bir Denizli'ye sevk edelim. Kimseyle elay değilim. Kimsenin de geçişine izin vermiyorum. Adana Defender of the Faith olmuş bu arada. Ulan sen dini koruyuculuğunu mu üstlendin? Ay canım benim. Tamam. Şimdi Eskişehir Savaşı'nı başlatabiliriz.